Sevgili Manşet izleyenleri, farklı programlarla sizlerin karşısında olmaya devam ediyoruz. Bugün ise soru soracağız. Sorumuz şu. Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz? İşte şimdi bunu halka soracağız. Bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir soru soracağım size. Cumhurbaşkanı olsaydınız siz ne yapmak isterdiniz?
Olmak istemem.
Neden?
Türkiye'nin durumu iyi değil.
O yüzden yani.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kimseye kimseye güvenmiyor çünkü.
Yani güven kalmadı diyorsunuz.
Evet, maalesef.
Çok teşekkür ederim. Sizlere bir soru soracağım. Cumhurbaşkanı olsaydınız siz ne yapmak isterdiniz?
Vallahi ne yapmak isteriz? Bütün e, halkın şeyine yararına düşünürdük. Sadece böyle parti diye bir şey düşünmezdik.
Yani siyasi olmaz diyorsunuz.
Olmazdı.
Siyasi olsa da çok yetersiz.
Evet.
Hani bütün memleketi, milleti düşünerek e, hareket etmek gerekir. Tabii ki siyaset olmadan e, yürümez e, e, ülkenin işi. Ancak e, ne bileyim devletin bütün e, emekleri düşünülerek hiçbir kimse şikayet etmeden e, güzellik olursa her taraf huzur bulur en azından. E, bunlar biraz daha düşündürücü hale geldi ekonominin e, zayıf olma noktasından. İnşallah ekonomi düzelir, hayatımız düzelir, iyi olur diye düşünüyoruz.
Cumhurbaşkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Adalet sağlardım, hukuk sağlardım. Can güvenliği, mal güvenliği bunları sağlardım olsaydım.
Teşekkür. Sizler Cumhurbaşkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Vallahi Türkiye'nin ihtiyacı neyse o gün belirlerdim. Şimdi tabii biz belirleyemeyiz ama Türkiye'nin ihtiyacı neyse onlarla uğraşırdım yani. Onları düzeltmeye çalışırdım.
Ya Türkiye'nin ekonomisini diyorsun yani.
Ya bu ekonomi her şey, Türkiye'nin bir sürü sırf ekonomisi değil ki yani bir sürü ihtiyaçları var. Onları düzeltme, düzeltmeye çalışırım yani.
Düzene sokarım.
Başka ne yapar Cumhurbaşkanı?
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Ben onu bunu söylemeye gerek yok. Cumhurbaşkanlığının şu anki pozisyonda yönettiği her şey ortada. Ee, şu anda mesela verdiği sözleri tutmadı. Biz öyle olmazdık. Ağızdan çıkan bir laf var. Bağkur. Mesela biz Bağkurluyuz. Burada hiçbir Bağkurlu esnafı, şurada siyasetçilerin hepsi gelsin. AK Parti veyahut da hangisi gezerse gelsin. Diyecek ki yani adamlar resim çekilmekten öteye başka bir şey yapamayacaklar. De, e, meramlarını bile söyleyemeyecekler. Niçin? Korkudan.
Ama hepsi de gereğini yapacaktır. Cumhurbaşkanı çıktı seksen beş milyonun üzerinde dedi ki Bağkur'un gün sayısını yedi bin iki yüze düşürdük. Twitter hesabında da düşürdük yani düşürdük. Demek bu bir söz ya. on ay geçmiş daha alan yapılmamış mı?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Efendim sizler bir cumhurbaşkanı olsaydınız şu an ne yapmak isterdiniz?
Ben mi?
Evet.
Ben adalet dağıtmak isterdim.
Peki başka?
Başka yapacak bir şey yok ki, adalet dağıttın mı her şey oldu demektir.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cumhurbaşkanı olsaydınız şu an siz ne yapmak isterdiniz?
E, devleti yönetirdik ya, yönetiyoruz.
Peki yani neler yapmak isterdiniz Türkiye için?
Ya Türkiye ne gerekirse yapardık. Bu adam da yapıyor zaten.
Şu an yapıyor.
Her şey yapıyor. Yollar, hastaneler, ee, dolu. Uçak, kaan, man.
Çok ağır soru sordum bu.
Peki teşekkür ederim.
Ne yapardım? Eğitim sistemini değiştirdim, geliştirdim, düzenlerdim.
Eğitim sistemi.
Aynen. İnsanların kafa yapısını değiştirirdim.
Sağ ol.
Başka farklı açılardan bakmalarını isterdim bu insanların.
Çok sağ ol kardeşim, sağ ol. Efendi olarak bir cumhurbaşkanı olsaydınız neler yapmak isterdiniz efendim?
Hı. Ekonomiyi düzeltirdim. Ekonominin düzelmesi gerekiyor önce. Üretim yapılması gerekiyor. Biz üretmiyoruz, sürekli satın alıyoruz. Eğer üretirsek, her şeyi kendimiz üretirsek o zaman ekonomi düzelir.
Bir de gönül yaylasında.
Ne yapmak isterdim? Vallahi bir kere ekonomiyi düzeltmek isterim abi yani. Hayat çok pahalı. İlk önce ekonomiyi düzeltmek isterim.
Başka?
Başka mesela vallahi aklıma gelmedi ya. Bilmiyorum ki.
Cumhurbaşkanı olsaydınız hanımefendi olarak ne yapmak isterdiniz?
Ne, ülke, ülkeye adalet getirmek isterdim.
Başka neler?
Emeklilere acırdım. Ben otuz bir yıl çalıştım, on bin lira emekli maaş alıyorum şu anda.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Yani sarayda rahat oturmazdım mesela. Çalışırdım. Halk için bir şeyler yapardım.
Peki.
Vallahi abi ne yapardım? Hiçbir şey yapmazdım, ne bileyim.
Ülke için neler yapmak?
Adaleti sağlardım abi. Yani torpili kaldırırdım. Mülakatı kaldırırdım, bu kadar.
Başka?
Başka bir şey.
Aman taydan olur. Arabatı.
Ülke şimdi yerel seçimde. Ben Cumhurbaşkanı olsaydım öncelikle Cumhurbaşkanı sistemini değiştirdim. Halkın ekonomik sorunlarına çözüm arardım, onu çözerdim. Halk için ekonomi, sistem içinde Cumhurbaşkanı sistemi çok önemlidir.
Peki, teşekkür
İş olanağı sağlamak isterdim. Çünkü bütün e, üniversite mezunu arkadaşlarımız işsiz. E, bir de dışarıdan göç almazdım, <laughs> yabancı. Başkaların, e, Türk vatandaşlarının daha e, ekonomi seviyesini yüksekte tutmaya çalışırdım. Tarımsal, çiftçilik bitti. E, olanak sağlardım ona. Bu kadar.
Teşekkür.
Ufuktan bağlar şal.
Ee, Cumhurbaşkanı siz olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Adaleti sağlamak isterdim. Bu ülkede adaletin eşit olduğunu düşünmüyorum. Daha eşit olmasını sağlardım diye düşünüyorum.
Ne yapmak isterdim? Yani ülke biraz daha kalkındırmak isterdim herhalde ya ülkeyi her açıdan. Özellikle bu şu atamaları şey yapardım. Hmm, yaşı ge- ya torpil çok dönüyor. Yaşı dönen dolanlar, emekli olan, olmak isteyenler, o yaşa varmış olanlar önce bir emekliye çekerdim. Atamaya bekleyenleri bir atardım yani. Çok yığın var çünkü. Evet, çok yığın var. Çalışıyoruz, puan alıyoruz, atanamıyoruz.